Bana kalırsa hiçbir şey olmamış gibi davranalım adama karşı. Aa, siz kavga mı ettiniz? Hiç farkında değiliz. O olur öyle ufak tefek şeyler diye bilmezlikten gelelim.
Aa, bilmezlikten mi gelelim? Ayol salonu beynimize yıktılar Tahsin. Temizlemekten içim çıktı. Nasıl bilmezlikten gelelim? Çocuk da tuttu kendi istedi kızı.
Ya bizim Aslı münasebetsiz laf kıtlığında asmalar bu diyeyim. Demez mi orada ben kendimi verdim diye? Konuşacağım adamla. Gelsin kızı yeniden istesinler. Nedir o dünden razıymışız gibi.
Çocuk yani Cem doktora gidiyormuş. Ya geceleri uyumuyormuş.
Aa!
Ya aman Tahsin'cim şöyle normal derli toplu bir aileye düşemedik ya.
Bırak Allah aşkına.
Üf, tahtını yaptık çocukların, bahtını yapamadık vallahi.
Gelsin adam bakalım ne diyecek. Konuşacak dünya kadar şey vardı. Eşyaydı, düğündü, dernekti. O F- Fatma Hanım geldi, işler karıştı.
Fatoş, Fatoş.
Ne, tam Fatma'nın kısaltılmış hali değil mi o?
Ayol kadının adı Fatoş.
Aa, hayret ayol. Ben kaç yıldır onu takma ismi zannediyordum.
İlahi.